Bükreş'ten herkese iyi akşamlar. Bugün 4 Şubat 2022 haftanın son iş gününde haftanın son programıyla karşınızdayız. Herkese iyi bir hafta sonu dileyerek programımıza başlıyoruz. Bugünkü konumuz Türkiye'nin Ocak ayında Romanya'ya olan ihracatı. Ocak ayında Türkiye'nin Romanya'ya olan ihracatı bir önceki yılın Ocak ayına göre %18 oranında arttı. Türkiye İhracatçılar Meclisi verilerine göre Türkiye'nin Ocak 2022'de Romanya'ya olan toplam ihracatı 2001 yılının Ocak ayına kıyasla %18 oranında artarak 344 milyon 790 bin 460 bin dolar olarak gerçekleşti. Romanya'ya olan bu ihracat Türkiye'nin toplam ihracatı içerisinde %3,04 oranına karşılık geliyor. Böylece Romanya Türkiye'nin daha evvel en çok ihracat yaptığı ilk 20 ülke arasında 11. sırada iken maalesef Ocak ayındaki basamak ihracatın artmasına rağmen iki basamak geriledi ve Romanya en çok ihracat yaptığımız 13. ülke oldu. Ocak ayının son günü, yani 31 Ocak, bu geçtiğimiz pazartesi günü yapılan bir günlük ihracat ise 13 milyon 919 bin 600 dolar olarak gerçekleşti. 2021 yılı Ocak ayında Romanya'ya olan toplam ihracat 292 milyon 266 bin 490 dolar olmuştu. Romanya'ya gerçekleştirilen 2022 yılı Ocak ayı ihracatı bir önceki ay olan Aralık 2022'ye göre ise %24 oranında azaldı. <clears throat> Ama biz biliyoruz ki Türkiye'nin sadece Romanya'ya değil, genelde dünyanın diğer ülkelerine de ihracatı Kasım ve Aralık aylarında zirveye ulaşır. En çok arttığı aylar. Dolayısıyla Aralık ayına göre Türkiye'nin ihracatının gerilemiş olması çok da fazla şey değil. Yani kaygı duyulacak bir şey değil. Netice itibariyle geçen yılın Ocak ayına göre %18 civarında ihracatımız artmış oldu. Yalnız tabii geçen yıl Ocak ayında yaşanan 296 sayılı Romanya'daki bir kanundan dolayı bir takım tereddütler olmuştu. Dolayısıyla geçen yılın Ocak ayı bir önceki yılın, yani 2020 yılının Ocak ayına göre düşüktü. Dolayısıyla bu ülkeye %18 oranındaki artışı 2020 ile kıyasladığımız zaman çok da fazla şey değil. Ama en azından düşmedi ve arttı. <clears throat> Aralık ayı ihracatı ise bu yıl 453 milyon 614 bin 820 dolar olarak gerçekleşmişti. Türkiye'nin Ocak 2022'de Romanya'ya olan çelik ihracatı ise, şimdi yani biraz detaylandırırsak, önce çeliğe bakalım. Çelik ihracatı ise bir önceki yılın aynı ayına göre %6,4 oranında azalarak 36 milyon 873 bin dolar olarak gerçekleşti. Öte yandan Romanya'ya Ocak ayında yapılan demir ve demir dışı metal ihracatı ise bir önceki yılın aynı ayına göre %5,2 oranında artarak 30 milyon 378 bin 350 dolar olarak gerçekleşti. Ocak ayında Türkiye <coughs> Romanya'ya 19 milyon 857 bin 222 dolarlık hazır giyim ve konfeksiyon ürünleri sattı. Bu bir önceki yılın aynı ayına göre %14,4 artış anlamına geliyor. Türkiye'nin Romanya'ya Ocak ayında gerçekleştirdiği yaş sebze meyve ihracatı ise bir önceki yılın Ocak ayına göre %5,5'lik artışla 23 milyon 804 bin 620 dolar oldu. TİM verilerine göre, yani Türkiye İhracatçılar Meclisi verilerine göre 20 milyon dolar artı sapma gösteren Ticaret Bakanlığı verilerinde ise Romanya Türkiye'nin en çok ihracat gerçekleştirdiği 20 ülke arasında 13. sırada bulunuyor demiş idik. Türkiye'nin Ocak ayındaki toplam ihracatı, Türkiye İhracatçılar Meclisi TİM 2022 Ocak ayı ihracat verilerini biliyorsunuz 2 Şubat'ta açıkladı. Ocak ayında ihracat geçtiğimiz yılın aynı ayına göre %17 artışla 17,6 milyar dolar oldu. Demek ki Romanya'nın ihracat artışı da bu şeye paralel gerçekleşmiş. Bu rakamlarla beraber tarihin en yüksek Ocak ayı ihracat rakamına ulaşıldı. Firmaların ihracata duyduğu yoğun ilgi 2022 yılında da ihracatçı firma sayısına yansımaya başladı.
Daha doğrusu bu yansıma devam etti. Ocak ayında 1516 firma ilk kez ihracat yaparak milli oldu. Yani 1516 firma bu yılın Ocak ayında ilk defa ihracat yapmış oldu. Türkiye ihracat bayrağını 219 ülke ve bölgede dalgalandırmaya başaran ihracatçılar 153 ülkeye ihracatını arttırdı. İhracatçılarımızın en çok ihracat gerçekleştirdikleri ilk 3 ülke 1,6 milyar dolarla Almanya, 1,2 milyar dolarla Amerika Birleşik Devletleri ve 1 milyar dolarla İtalya oldu. Ocak ayında 2,2 milyar dolar ihracat gerçekleştirilen otomotiv sektörü ilk sırada yer alırken 2,1 milyar dolara ulaşan kimyevi maddeler sektörü ikinci, 1,6 milyar dolara ulaşan çelik sektörü ise üçüncü oldu. 1516 firmamızın bu yıl Ocak ayında ilk defa ihracat gerçekleştirdiğini söylemiş idik. Kabaca Ocak ayı ihracat verilerimiz böyle. Şimdi efendim tabii görüldüğü gibi yani 2020'ye göre çok cüzi bir artış var Romanya'ya olan ihracatımızda. 2021 yılına göre ise %18 oranında artış olduğunu söyledik. Yani bu yıl Romanya'ya olan ihracatımız Ocak ayında iyi başladı. Bu artış hızı umuyoruz önümüzdeki aylarda artarak devam eder. Türkiye'nin genel ihracat durumu da aynı paralelde devam ediyor. Efendim bugün aktaracaklarımız bu kadar. Pazartesi günü saat 19'da buluşmak ümidiyle hoşça kalın diyoruz. Herkese iyi, mutlu ve sağlıklı bir hafta sonu diliyoruz.